Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Badim'le beraberim. Bugün güzel bir av yaptık arkadaşlar. At çek yaptık tekneden. Yemli de yaptık. Ama yani şöyle bir şey var. Ben bugün gerçekten keyif aldım Badim.
Evet. Emeklerimize değdi.
Aynen. Şimdi siz videoyu izliyorsunuz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar. E, normalde at çeke geldik ama hava şu an henüz karanlık olduğu için biraz yemli de yapalım dedik Badim'le. Oltamızı suya indiriyoruz. Rast gelsin Badim.
Rastgele Badim.
Aşırı karanlık olduğu için kamerayı çok açmadım arkadaşlar. Ama bu çuprayı açmamak olmaz bu çupraya. Eline sağlık Badim. Sana da rastgele inşallah gelir. Evet arkadaşlar, Badim yapıştırdı. Şimdi at çeke geçeceğiz. Kamerayı dediğim gibi çok açmıyorum. Böyle güzel balık gelirse açıyorum arkadaşlar. Yoksa garguru sürekli tutuyoruz. Aşağıdaki çuprayı gösterir misin Badim ya şöyle? Of maşallah. Tosun. Eline sağlık Badim. Devam. Yukarıda da bir gargur var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, yakaladığım gargura bakar mısınız? Bir iğne midede, bir iğne kanca ağzının yanında. Bu nasıl bir açlıktır yiğidim. Devam ediyoruz. Badim çekiyor. Çek Badim. Hadi. Oh! İstavrit başladı arkadaşlar. Devam.
İnşallah.
Oh maşallah Badim. Çupranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tebrikler Badim. Devam. Arkadaşlar at çek yapacağız diye kamerayı şarja taktım. O yüzden kamera değişikliğine gittik. Şu çupraya bir bakar mısınız? Dev. Dev. Tebrikler Badim.
Rast gelsin Badim.
Rast gelsin Badim. Bugün Badim'le at çek yapıyoruz.
Ne lan o? Melanur.
Aldın mı? Aldın mı?
Allah.
Helal Badim. At çekle Badim ilk balığını aldı arkadaşlar. Geliyor. Oho, Melanur'a bakın arkadaşlar. Melanur'a bakın. Tebrikler Badim.
Eyvallah Badim.
Evet arkadaşlar. Badim aldı. Getir Badim. Ne bu? Oo.
Büyük bir şeydi.
Getir şu oltayı bir gösterelim.
Arkadaşlar kesti. Dişli balık. Ceylana benziyor daha. Yapma be. Aa bu tırtık, full tırtık ha. Güzel balıktı. Lan be. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar at çek yaptık. Ee, biraz nasıl diyeyim, can sıkıcı bir at çek oldu. Çünkü badim güzel bir balık. Tasmaladı ama e, balık kopardı. Biraz da oynak kesti. Biz de biraz açıldık. Yemli yapalım dedik. Gözümün çırasını tuttum. Ama bu güzelliği ne yapıyoruz badim?
İyi hadi.
Aynen. Büyümesi için iade yapıyoruz denize. Büyü de gel diyoruz. Bu güzelliği şu an denize salıyorum arkadaşlar. Büyüyüp öyle gelsin bize. Devam. Badim de gargur aldı. Kaldır badim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Balığımızı salalım. Hop vın diye gidiverdi. Devam. Arkadaşlar saldık küçüğü, aldık büyüğü. Devam ediyoruz.
Rast gelsin badim.
Sal badim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel ya.
Çok güzel.
Tabak. <laughs>
Pamuk gel. Al.
Badim babamın yokluğunu hissettirmiyorsun maşallah.
Yani Baba Kartal'la yemek yemişliğimiz oldu.
Değil mi? <laughs>
Bak onun taklidini yapınca çupra alıyorsun.
Evet. <laughs> Deniz hemen ödüllendiriyor arkadaşlar. Hiç beklemez. Hiç beklemez bak. Of be. Ölmeyi unutmuş be maşallah. Helal. Devam et Badim. Arkadaşlar üzüm gibi üzüm. Bir mercan, bir gargur. Çek Badim.
Çekiyorum badim, bekle.
Şunun yanına bir çupra, bir mercan sen de yapıştır ya.
Diyelim.
Üçleyelim bunu.
Gargur geldi.
Gargur geldi olsun. Güzel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Birazdan at çeke devam edeceğiz. Şu an e, yemliyle devam ediyoruz. Oynak olmadığı için. Ama birazdan tekrardan at çek yapmaya başlayacağız. Bakalım. Çok şükür balıksız değiliz. Ama asıl niyetimiz at çekti. Balık at çekte takip makip tamamen kesince biz yemliğe dönelim dedik. Böyle yaptık. Balığımızı da aldık. En azından yiyecek balığımız çıktı. Şimdi ava devam ediyoruz. Misafirlerimiz de var. <laughs>
Pamuğumuz geldi.
Pamuğumuz geldi. Besliyoruz. Babamın yokluğunu aratmıyoruz.
Ya bizim teknenin yanına gelen bütün kuşlar yemeğini alıyor arkadaşlar. Çek Badim çek.
Bir an verecek balık gibi, gibi geliyor. Seviniyoruz.
Sonra geliyor, biraz büyük oluyor. Oh güzel. Çupra arkadaşlar.
Neneni çağır ha.
Arkadaşlar balık ara verdi. Biz de Badim'le kahve ve biraz yiyecek bir şeyler atıştırıyoruz.
Kahve molası.
Devam edeceğiz at çek yapmaya. İnşallah güzel balıklar alacağız bakalım nasip. Aldım.
Kaldır. Oltanın ucunu kaldır. Badim çok güzel.
Evet arkadaşlar. Güzel bir balık aldım. Geliyor.
Büyük lütfen bu. Attım. Oh çatal.
Oh. Hemen Badim. Yes be! <laughs> Hey bebeğim. Çatalkuyruk arkadaşlar. Su üstü sahtesiyle. Badim.
Vadim.
Tebrikler.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum Badim. Darısı sana.
İnşallah.
Kakıcımız çıkmıştı ama bayağı güzel kalama aldı bu yakışıklı. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar at çeke. Benimkinin arkasında. Hadi.
Kocaman kocaman.
Hadi. Hadi. Bak benimkinin arkasına bak.
Ne ne? Aha dur bekle bekle bekle. Sülüyor. Sülüyor. Kalamar sahte nerede?
Çantada. Gitti.
Turuncu yok.
Sola gitti. Solda solda solda. Dur sakin ol. Beni panik etme. Arkasındaki melanurları gördün mü sahtenin?
Gördüm.
Aldı mı?
Sağındaki bak.
Sakin. Boyama ha bizi.
Tamam.
Al. Al. Boyama.
Kovaya diyor.
Arkadaşlar <laughs> biraz boyadı ama <laughs> şöyle bakar mısınız şuna?
Boyadı biraz ama.
<laughs> Eline sağlık Badim.
Senin de bari.
Sahte benden, kalamar Badim'den.
Biraz deneyelim.
Dene varsa yokla. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir av oldu gerçekten. Ee, açılışta kapanışta burada yapıyoruz. Çünkü teknede bunu yapma fırsatımız olmadı. Bayağı keyifli bir av olmuştu. Oldu daha doğrusu. <laughs> Ne diyorsun Badim?
Güzeldi, keyifliydi. Yemli de güzel boylardaydı. Çupralar özellikle, gargurlar da aynı şekilde.
Evet, çupralar, gargurlar.
At çekte can sıkıcı birkaç olay yaşadık ama yine de keyfini aldın özellikle sen.
Aynen, aynen arkadaşlar, ben güzel bir çatalkuyruk aldım.
<laughs>
Bayağı tosunumsu. Ee, Badim çok güzel bir balık kaçırdı. Tahminimce e, zargana olduğunu düşünüyoruz.
Zargana.
Çünkü evet bayağı iriydi.
İri bir zarganaydı.
Gördük, tekneye yaklaşık bir iki metre kala bir kuyruk darbesiyle gitti. Nasip de yokmuş.
Sahteyi de alıp.
Sahteyi de aldı gitti vallahi.
Kısmet. Olur böyle şeyler.
Aynen, kısmet Badim.
O bile yetti ama.
İnşallah onun zevki de harikaydı zaten.
Aynen.
İzlemek bile güzeldi o an sen savaşırken.
Evet.
Ee, güzeldi arkadaşlar. Yani gönlü güzel olup oltası denizde olan herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkta kalın. Görüşmek üzere.